Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Dan The Man'de hayatta kalma modunu oynayacağız. Çünkü özel etkinliği bitirdim. Aa. Karakterimin kafası zaten gözüküyor. Ama sadece kafası gözüküyor. Ya vücudunu daha bilmiyorsunuz. Bence iyi oldu. De vuruşları da mavi. Yani bence yakıştı. Au. Ee, <laughs> rastgele vurdum bu arada. Oraya düşeceğini aklım bile ermemişti. Ve yani ben yani. Lan. Oha. Siz bizim mahallemizin çocuklarına şekil yapmışsınız. Anam. Sen bana güldün. Beyler, ölüm fermanını imzalattı kendisine. Lan. Öf öf öf. Lan. Olmadı.
Uy. Oha, hayvan herifler. Ver onu. Anam. Ah. Bir vuruşluk canımız kaldı. Hayır. Hocam köpek tarafından saldırıya uğruyoruz. Arkadaşım sadece oynamak istiyor. Dediği köpek arkadaşım sadece oynamak istiyor dediği köpek. Ben dirilmek istediğini kullandım mı? Ne ara lan? Beyler. Ne oluyor? Siz hayırdır, hayırdır. Lan. Hay. Git. Git. Lan bu ne? Hayvanat bahçesine mi geldik oğlum, bu ne?
Oh be. Hayır. Neredeler? Şunu. Hayır, hayır, ne oluyor? Abi ne oluyor? Beyler tarikata denk geldik. Şuradan paramızı da kazanalım. Şu an bana para lazım ya. Midas dokunuşum da yok. Bu arada iki saat boyunca P V P atarak kazandım bu karakteri. Yani öğle arasında bile P V P atmış olabilirim. Hatta geç kalmışım. Ee, Pavel beni çağırmaya geldi. Nerede kaldın diye kapıyı çalmış. Duymadım, odama kapandım. Oyun oynuyorum, tamam mı? Ya oyuna öyle bir daldım. Ben bu karakteri alacağım. Şey oldu. Telefona, telefon çaldı. Ta o da odanın dışında. Dedim telefonumun sesi mi geliyor? Telefonum dediğime ne de bakmayın. Nokia E yetmiş iki araştırırsınız. Nokia tuşlu telefon işte. Sonra baktım Pavel arıyor. Dedim ne oldu? Ben iki saattir bakıyorum. Ne, kapını çalıyorum. Neredesin lan diyor. Dedim ne ara çaldın ya, ben evdeyim. Neden kapıyı açmıyorsun o zaman? <laughs> Ya tamam siz bekleyin, ben şimdi geldim. Kapının önündelermiş hala. <laughs> Oğlum, çok kolay ya. Anam! Bunu almam şimdi ben. yedi bin beş yüz lazım, karakterimi güçle geliştireceğim. Kostüm bakımından. Yoksa karak-, kara-, karakterim aynen. Karakterim max seviye. Dil sürtüşmesi yaşanmış olabilir. Dil, dil, sür-, dil sürtüşmelerinin sorumlusu biz değiliz. Sonunda bir cümle kurabildim. Hop. Zırt Erenköy. Oğlum bu ne ya? Ahiret gibi Ramazan soruları hep bir. Hocam, Dan The Man gibi bir tane oyun var. Orada silah, e, silahla adam öldürüyoruz. Günah girer mi? <laughs> O. Bunlar kendini şekil sanıyormuş. bir ve on atan Ahmet Aga.
Her neyse ben burada videoyu durduruyorum. Öldüğüm zaman haber veririm. Bu bölüm de bitti. Ve öldüm. <laughs> Ve hedefimize ulaşamadık ya. O zaman kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve görüşürüz.